Mensupları, Genel Başkanlığımızın vermiş olduğu kararı hiçbir zaman sorgulamadım, sorgulamayacağım. Böyle bir hadsizliği asla yapmam. Şunu ifade ediyorum. Ben Erbakanları bu davada lider olarak gördüm. Hayatımın sonuna kadar da Erbakanlarla yürüyeceğimi ve milletime hizmet edeceğimi. Benim genel başkanım Doktor Fatih Erbakan'dır. Bu noktada hiçbir teşkilat mensubu arkadaşımızın partimizden istifa etmesine asla müsaade etmeyeceğim. Genel başkanımızın emirleri doğrultusunda partime, milletime hizmet etmeye devam edeceğim. Tüm belediye başkan adaylarımızın kazanması için sahada, sahada olacağımı ve bize verilen görevi canla başla yapacağımı belirtmek isterim. Gerek il başkanı gerekse partinin bir ferdi olarak, bir üyesi olarak üzerime düşen ne varsa fazlasını yapmaya hazırım. Bundan gurur ve onur duyuyorum. Bu noktada bizi herhangi bir şekilde itham etmelerini, genel başkanımızı yanlış bilgilerle bilgilendirmelerini kabul etmiyoruz. Ve genel başkanımızın kendi ağzımızdan çıkan ifadelere itibar etmelerini istirham ediyoruz. Allah nasip ederse Erzurum'da en çok sayıda belediye kazanacağız. Erzurum'da inşallah iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak olan genel seçimlerde Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'i Cumhurbaşkanı yapacağız. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Biz vatanımıza, bayrağımıza, dinimize, milletime aşık insanlarız. Bu değerlerden vazgeçmemiz asla mümkün değil. Erbakanlar Adnan Bozan'ın şerefidir, onurudur. Erbakan'a sadakat şerefimiz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım bir gazete.